Selam bebeklerim, kanala hoş geldiniz. Sonunda bu bittiği için ve videosunu çektiğim için gerçekten çok mutluyum. Bir ara hiç bitmeyecek sanmıştım. <laughs> Evet, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Dudaktan Kalbe hakkında konuşuyoruz. Bugüne kadar bu diziyi hiç izlememiş olmama çok şaşırıyorum. Aslında birçok şeye hakimmişim, birçok şeyi biliyormuşum ama ne dönemden kalma. Muhtemelen ben çocukken annem izliyordu. Az çok oradan hakimim. Ve çok şaşırdığım bir detay benim en sevdiğim dizi müzikleri aslında Dudaktan Kalbe'nin müzikleriymiş ve ben bunu bilmiyordum. Hatta bu son birkaç aya kadar ben bunları Yaprak Dökümü dizisinin müzikleri sanıyordum size, <laughs> yemin ederim. Çünkü iki diziyi de izlememiştim, hani bilmiyordum. Gerçekten linç yemek istemiyorum. Çok fazla konuşmayacağım. Çok fazla kişisel yorum katmamaya çalışacağım. Direkt konuya geçiyorum. Dudaktan Kalbe Reşat Nuri Güntekin'in 1925'te yazdığı romanı. Bu arada bu kitap da birkaç kere uyarlanmış Yaprak Dökümü gibi. Öncelikle 1951 yılında bir sinema filmi olarak uyarlanmış. Daha sonra 1964 yılında tekrar sinema filmi olarak uyarlanmış. 1989'da dizi olarak uyarlanmış. 2004'te tekrar film <laughs> olarak ve 2007'de en son işte bizim bugün bahsedeceğimiz Burak Hakkı ve Aslı Tandoğan'ın oynadığı Dudaktan Kalbe olarak tekrar uyarlanmış. Diğer uyarlamaları izlemedim. İzleyeniniz var mı bilmiyorum ama ben muhtemelen uzun bir süre Dudaktan Kalbe ile ilgili bir şey görmek istemeyeceğimi düşünüyorum. Finalini atlatamadım çünkü geleceğim, oralara da geleceğim ama atlatamadım yani. Şimdi dizi ve kitap arasındaki 2007'deki dizi ve kitap arasındaki farklardan bahsetmemiz gerekirse öncelikle başlangıçları, konuların anlatımı aynı. Melek Hanım'ın yaşadıkları, sevdiği adamla kaçıp gidip evlenmesi, iki çocuğunun olması, daha sonra eşinin hapse girmesi, buralar birebir aynı olarak işlenmiş. Kitapta da dizide de zaten ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor tüm bunlar. Ya zaten ben şunu fark ettim, bu uyarlamalarda Aşk-ı Memnu'yu ayrı tutuyorum. Ama Yaprak Dökümü'nde de öyleydi, burada da öyle. İlk başlangıcı gerçekten neredeyse birebir böyle kitapla diyorsun ki tamam ya herhalde en çok bu birebir uyarlanmış. <laughs> Ortalarına doğru bambaşka şeyler izliyorsun. Kenan'ın büyüme süreci, o yalnızlığı, işte amcasının ona inanılmaz kötü davranıyor, besleme muamelesi yapıyor olması, bunların hepsi hem dizide hem de kitapta ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor zaten. Saatin çalınma mevzusu birebir kitapta da var ve bu olay zaten aslında Kenan'ı amcasıyla böyle bir çatışmaya sokan bir olay. Kenan'ın Leyla ile olan durumu, Leyla'ya aşık olması ama kendisini Leyla'ya layık görmemesi, amcası yüzünden bir kompleks yaşıyor olması, Leyla'yı bu yüzden terk etmesi ve daha sonrasında Leyla'nın Cemil'le evlenmesi, buraya kadar her şey aynı. Dizide Cemil inanılmaz önemli bir karakter. Bilmiyorum siz bir şeyleri izlerken yorum okuyan bir insan mısınız? Ben bu konuda biraz hastayım. O yukarıda oynarken ben aşağıda hep yorumları okurum. Ben daha dizinin ilk bölümlerinde 4 veya 5. bölümde zaten sonunu öğrendim. Allah kahretsin ki yorum okuma hastalığım yüzünden. Ve şoka <laughs> girdim.
Ama kitapta Cemil'in adı birkaç yerde geçiyor. Leyla'nın kocası ve Saip Paşa'nın oğlu olarak geçiyor aslında. Dizideki kadar önemli bir karakter değil. En baştan böyle vurgun yapar gibi spoiler verip sonunu söylemeyeceğim ama hani bunu bilin. Eğer kitabı okumak istiyorsanız hani kitapta da Cemil'le Lamia'nın ilişkisi nasıldı falan gibi bir düşünceniz varsa hayal kırıklığına <laughs> uğrayabilirsiniz. Ben bir tık uğradım. Kitapta da yine Kenan Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'da eğitimlerini alıyor ve çok başarılı bir müzisyen oluyor. Türkiye'ye döndüğünde çok ünlü bir müzisyen olarak karşımıza çıkıyor. Yine kitabın en başlarında Cavidan ve babasından çok fazla bahsediliyor. Bu arada ben küçükken beni Özge Özder'e, daha doğrusu sen Çelik Prensesi Cavidan'a çok benziyorsun diye bana hep söylerlerdi okulda. İlkokuldaydım bu arada. Ben hangi dizi olduğunu ya da hangi karakter olduğunu bilmediğim için teşekkürler falan yapardım. Ama tabii şimdi görünce hatırladım o Cavidan'ın o Cavidan olduğunu ve Özge Özder'i de zaten hep söylerlerdi. Harbiden küçükken ben Özge Özder'e çok benziyormuşum ya. Keşke büyüyünce de devam etseymiş bu <laughs> benzerlik. Yine dizide de kitapta da Kenan'ın bu işte aşık olmayacağım, ben aşk her zaman dudaklarda kalacak ve asla kalbe inmeyecek mottosu var zaten. Bu bayağı bir detaylı bir şekilde anlatılıyor. Aslında Kenan Cavidan'dan gerçekten hoşlanıyor. Dizide de öyleydi, hatırlarsınız. Aynı şekilde kitapta da Nimet aslında işin içine giriyor. Hatta kitapta çok daha farklı bir ilişkileri var diyeyim Nimet'le. Hani dizide sadece böyle ufak bir öpüşme vardı ve daha sonrasında o konu kapanıyordu. Aslında o da Lamia'nın görmesi, oradaki ana tema oydu. Ama kitapta bir süre Nimet'le ilişki yaşıyor. Burada çok farklı bir durum yok aslında. Nimet'le Kenan'ın bir durumu var, bir ilişkisi var. Lamia'yı yanında getiriyor Nimet. Hani evli bir kadın olduğu için laf söz çıkmasın diye. Ve Kenan Lamia'yı ilk defa orada görüyor ama zaten dizide de öyleydi, kitapta da öyle. En başlarda gerçekten hani çocuk, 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 küçük çocuk, küçük kız hep böyle bir muamelede bulunuyor. Ve Kenan'ın aslında Lamia'da biraz kendi çocukluğunu, kendi o amcasıyla yaşadığı durumu, hani besleme olma durumunu gördüğü için bir acımadan bahsediliyor kitapta. Hani acıyor Lamia'nın durumuna. Bu arada dizide Lamia ve Kenan'ın olayına çok hızlı girilmiş, onu anladım. Çünkü kitapta bayağı bir süre işte önce bir karşılaşıyorlar, tanışıyorlar. Ondan sonra araya kocaman bir yaz giriyor. Bir sonraki sene geldiğinde Lamia biraz daha büyümüş oluyor artık. Biraz daha genç kız olmuş oluyor. Hani sanki dizide tanışıyorlar ve birkaç ay sonra bu olaylar oluyor gibi hatırlıyorum. Bir de dizide Lamia'nın Kenan'a olan hayranlığı, o aşk, aşk değil de hayranlığı. Bence zaten Lamia'nın Kenan'a hissettiği şey her zaman hayranlıktı. Hiçbir zaman aşk değildi ama benim gibi düşünen birçok insan olduğunu <laughs> biliyorum. Bilmiyorum Kenan ve Lamia shipleyen var mı aranızda izleyenlerden ama benim gördüğüm herkes bunu yazmıştı. Hani Kenan bir hayranlıktı. Kenan da hiçbir zaman Lamia'yı sevmedi, acıdı gibi böyle yorumlar gördüm. Ben de öyle düşünüyorum. Buradan sonra olaylar epey bir değişiyor aslında. Kitaptan çıkmışlar diyebilirim hatta bu kısımda dizide. Buradan sonrasında çok sağlam spoiler yiyeceksiniz. Kenan ve Lamia'nın birlikteliğinden sonra kitapta Bir anda bir anda gerçekten ne ara herkes duydu, ne ara bu olay bu kadar büyüdü bilmiyorum. Apar topar Lamia'yı Kütahya'ya akrabalarının yanına gönderiyor amcası ve yengesi. Ama dizide mutfaktaki kadın Macide Hanım aslında Lamia'yı dayak yemiş halde görüyordu ve hani çok acıyıp haline üzülüp gel sen benim yanıma diyordu. Sonrasında Sayıp Paşa ile konuşarak Lamia'yı konakta işe aldırıyordu. Bu şekilde işlemelerine çok şaşırmıyorum. Mantığını da anlayabiliyorum. Çünkü hani Kütahya'ya gitse Lamia nasıl Kenan'la tekrar o aşk, hani o durum, dizinin devamlılığı olmayacaktı. Kitapta Lamia akrabalarının yanına gittiğinde orada aslında dizideki Gülay karakteri burada Mahmure. Kitapta Mahmure Lamia'nın kuzeni, dizideki Gülay karakteri işte dediğim gibi. Ben biriyle bir şeyler yaşadım. Evet evli bir kadınım ama ben aşık oldum. Rasi bizi gördü ve beni öldürecek Lamia, ben ne yapacağım? İşte vedalaşıyor Lamia ile falan. Daha sonrasında bu hani dizide de aslında Gülay biriyle yakınlaşıyordu ve Rasi'yi görüyordu. Aynı şekilde Lamia burada da suçu üzerine alıyor. Aslında buranın da gidişatı bayağı aynı. Ve esas en önemli farklardan biri Cemilcilerin gerçekten ağlayacağı o an. <laughs> Kitapta Rasih karakteri. Bu arada adı böyle mi söyleyeyim? Rasi diyorlardı dizide ama Rasih yani. <laughs> Bilmiyorum. Ben Rasih diyeceğim. Rasih karakterini Lamia öldürüyor. Kitapta da yine görüyoruz dediğim gibi taciz, işte tecavüz etme girişimlerini. Lamia o akrabasının tüfeğini alarak karakteri vuruyor ve öldürüyor. Kitapta bu şekilde işleniyor. Dizide ise yine aynı tecavüz girişimi sırasında Cemil gelip bıçaklıyordu ve o şekilde ölüyordu karakter. Yani Cemil ve Lamia arasındaki o iletişimin kurulması aslında bu sahneden sonra başlıyordu. Bir hani vicdan yükü oluyordu Cemil'in Lamia'ya karşı ve ilgisini çekiyordu karakterin. Kim böyle bir şey yapar, benim suçumu üstlenir gibi yaklaşıyordu. Kitapta kendi yaptığı için bunu. Ya bir de kitapta hapse giriyor, Lamia çıkıyor. Yani dil işte biraz da çeviriyle alakalı. Günümüz Türkçesine uyarlanırken bazı şeyler böyle eksik kalıyor sanırım, çevrilemiyor. Kız bir anda hapisten çıkmış, hapse girmiş çıkmış. İşte o amcası mı, dayısı mı, akrabası yanına gelip şey diyor işte hani kızım seni buradan çıkaracağız, imamın yanına yerleştireceğiz, çocuğunu da yanına... Ne ara doğurdu? Hiç bilmiyorum. <laughs> Ben mi anlamadım bilmiyorum. Hani değişikti yani. Bir anda bir bebek Memrure çıkıyor ortaya. Mebrure çıkıyor ortaya. Daha sonra kitapta Lamia'yı gerçekten de İmam Efendi'nin yanına yerleştiriyorlar. Bu arada Makbule'yi bahsetmeyi unuttum. Trende Kütahya'ya giderken Lamia Makbule ile tanışıyor. Yani hapiste falan tanışmıyor. Trendeyken daha bu olaylar olmadan önce Makbule ile tanışıyordu. Ve hani Kütahya'daki yakın arkadaşı aslında bu imamın yanına yerleştirdiklerinde hapisten çıktıktan sonra Makbule sürekli Lamia'yı ziyarete gitmeye başlıyor. Çok yakın arkadaş oluyorlar ve kitaptaki Makbule ile dizideki gibi bir karakter değil. Gözünüzde öyle bir şey canlanmasın. <laughs> Dizideki Allah affetsin bir karakterdi gerçekten ama bence diziye renk katıyordu. Gerçekten de dizide de olduğu gibi Kemal Bey ile Makbule'nin babasıyla kitapta da Lamia evleniyor. Ama işte dizide bu noktada Cemil faktörü vardı. Makbule ile nişanlanıyordu. Kitapta hiç yok. Gerçekten hiç yok. Hani ben bekledim böyle en azından şimdi gelecek ve Makbule ile bir şey olacak diye, hiç yok. Ya bence bu tarz eserlerde önce diziyi izlemek büyük bir hataymış. Ben onu anladım. Yani iflah ol be kızım. Hani her seferinde aynı hayal kırıklığı filmde aynı hayal kırıklığını yaşamaktansa git önce kitabı oku, sonra git o sahneler dizide var mı diye bak. Aslında bu kadar basit süreci ben zorlaştırıyorum. Neyse, dediğim gibi bu sahnelerde Cemil yok arkadaşlar. Kitapta Cemil yok ve Lamia Kemal Bey'le evleniyor. İşte o arada çocuğu büyüyor. Onlar mutlu mutlu yaşıyor. Diziye gelecek olursak dizide ben Cemil karakterini bu kısımlarda gerçekten hiç sevmiyordum. Makbule ile nişanlanıyor, her dakika Lamia'yı sıkıştırıyor falan ki Kemal Bey'in ölümüne sebep oluyorlar dizide. Lamia ile ikisi. O sahnede gerçekten çok irite olmuştum. Çünkü çok sevdiğim bir karakterdi benim. Çok böyle babacan. Kendimi durduramayıp ağlamıştım çünkü ben o sahnede hani Kemal Bey öldüğünde. Çünkü adam ya oynayan oyuncu belki de böyle gerçekten çok sıcak bakan böyle hani çok babacan bir adamdı ve öldüğü sahnede gerçekten tutamayıp kendimi ağlamıştım. Bu yaşandı yani. Diziyi bildiğinizi varsayarak kitaptan devam ediyorum. Bu olaydan sonra işte Kemal ile evliyken Lamia, bunların bir akrabası geliyor, kuzeni geliyor Makbule'nin, adı Vedat. Doktor olan bir karakter Vedat. Bu işte akrabalarının yanına geliyor ziyarete. Genç, hani yakışıklı da bir adam olarak anlatılıyor. Sık sık gelip gitmeye başlıyor. İşte yengem diyor Lamia'ya. Aslında başta bir art niyetleri yok. Makbule bu sefer Vedat'a aşık oluyor. Aslında şöyle, Cemil aslında Vedat'mış. Evet, Cemil Vedat. Yani dizide Cemil'e yüklenen misyonlar aslında kitapta Vedat karakterine yüklenen misyonlar. Hani hem Makbule'yle olan o durumu hem de anlatacağım. <laughs> Bir gün Lamia bir komşusuna ziyarete gittiğinde av esnasında bir kaza olmuş. Hekim Bey yaralanmış diyor. Lamia işte Vedat'ı görmeye gidiyor. Bir bakıyor ki Vedat iyi, hiçbir şey yok işte. Sonra bunun yalan bir haber olduğu ortaya çıkıyor. Biraz vakit geçiriyorlar ama böyle hani sohbet muhabbet ediyorlar. Daha sonra tabii bu olayı duyan Kemal Bey Lamia'ya çok büyük bir tepki veriyor ve diyor ki senin ne işin var hani o evde? Sen benim karımsın diyor ve bu iş bitecek artık, ben seni burada tutamam diyor. Kemal Bey ve Lamia kitapta ayrılıyor. Lamia kendine yeni bir hayat kurmak için gidiyor. Hatta Vedat o arada şey diyor, madem diyor bu duruma ben sebep oldum, gel benimle evlen diyor. Ama Lamia bunu ilk başlarda kabul etmiyor. Bu sahneden sonra kitapta epey uzun bir süre biz Kenan'ın Cavidan'la olan ilişkisini, Lamia'yı ne kadar özlediğini, ne kadar mutsuz olduğunu okuyoruz. Sayfalarca bu şekilde ilerliyor ve Lamia ve Kenan hala karşılaşmadı. Dikkatinizi çekiyorum. Hani çocuk kaç yaşına geldi. Dizide biliyorsunuz ki Kenan Melek'in kendi kızı olduğunu öğrendikten sonra Lamia'ya velayet davası açacağını söylüyordu ve Cemil ve Lamia bu sebeple evleniyordu. Çünkü Lamia'nın hiçbir şeyi yok ve Paşazade olacaktı dizide. Böylelikle hani Melek'i alamayacaktı Kenan ki alamıyor da.
Bu sebeple Cemil'le evleniyordu. Hani çok farklı hikayeler dediğim gibi, hani buradaki Cemil, buradaki Vedat olsa bile yine çok farklı işleniyor senaryo. Ve kitapta Kenan Cavidan'dan kendi isteğiyle ayrılıyor. Yani Lamia için ayrılıyor, onu terk ediyor gibi bir durum yok. Artık hani olmuyor, ben seni mutlu edemiyorum, ayrılalım diyor ve ayrılıyorlar. Daha sonra arkadaşı olan, tesadüf bu ya, bir gün işte Vedat'ı ziyarete gittiğinde Vedat diyor ki aa diyor sen diyor Lamia'yı tanıyordun, biz senin hakkında eskiden çok sohbetler ederdik. Hani o da burada, merhaba demek ister misin diyor ve o şekilde Kenan ve Lamia yıllar sonra karşılaşıyor. Tabii Lamia'nın bu biz zaten birbirimize aşık değildik ki Kenan Bey cümlesi burada geçiyor aslında yıllar sonra karşılaştıklarında. Ve kitapta Kenan direkt aa bu benim kızım diyor ve kızını kucağına aldı falan yazıyor. Yani bilmiyorum, anlam veremedim. Çok hani dizide belki çok fazla hani o bebek senin, hayır benim, hayır Cemil'in, yok işte Kemal'in falan gibi <laughs> izlediğimiz için dizide kitapta direkt böyle o bebek benim, aa evet senin falan. Çok hızlı bir şekilde oluyor olaylar. Kısacası Lamia Kenan'ı kabul etmiyor kitapta. Dizide biliyorsunuz ki aslında bence bu çok çok iyi bir insanların anlaması için harikaydı. 60. bölümdeydi galiba. Lamia Cemil'i bırakıp Kenan'la kaçıyordu. Daha sonra işte bunlar sürekli kavga etmeye başlıyordu. Kenan, dizideki Kenan'dan bahsediyorum. İnanılmaz egoist bir karakterdi ve Lamia'yı sürekli küçük düşürüyordu. İşte bir şey başardığı zaman böyle falan böyle değişik tavırlarda yaklaşıyordu. Çalışıyorum çalışıyorum diye eve gitmiyordu. Yüzüne bile bakmıyordu. Yani aslında buradan da şunu anlayabiliyoruz ki Kenan aslında Lamia'yı sevmiyordu. Kenan zaten kendinden başka kimseyi sevmiyordu. Cavidan, ben Cavidan'ı seviyorum bu arada. Ne kötü karakterler, ne kötü kadın karakterler izledik. Cavidan'ın gerçekten bence yaptığı çok da bir şey yoktu. Ve hani Cavidan'ı mahvetti, kendi hayatını mahvetti, Lamia'yı mahvetti. Kenan Allah affetsin bir karakterdi dizide. Ama kitapta böyle bir şey hiç olmuyor. Yani Lamia çok net bir tavırla hayır diyor, istemiyorum seni diyor. Biz zaten hiçbir zaman birbirimize aşık olmamıştık. Bizimki bir yaz eğlencesiydi diyor ve <laughs> tüylerim diken diken oldu. Bir süre sonra da Vedat'la evleniyor kitapta. Evet, en büyük spoiler buydu. Lamia Vedat'la evleniyor ve hani kitapta buradan sonra da Kenan Afife'nin kız kardeşinin yanına gidiyor, evine gidiyor. Ve orada da böyle işte eniştesi böyle değişik değişik davranıyor Kenan'a. İşte ne zaman gideceksin der gibi tavırlarda davranıyor. Ve o şekilde kitap bitiyor. Dizinin sonunda ise Lamia Cemil'e olan hislerini fark ediyordu ve koşa koşa onun yanına gidiyordu. Onlar artık gerçekten sevgili oluyorlardı. Onların düğünleri oluyordu. Ama en son noktada artık Kenan'ın tamamen bittiğini görüyoruz ve gerçekten çok vurucu bir finalle dizi bitiyor. En son bu veda müziği, Toygar Işıklı'nın yine mükemmel bir müzik. İşte Kenan'ın son bestesi gibi karşımıza çıkıyor. Bu bir veda şeklinde ve o esnada Cemil ve Lamia ilk evlendikleri günü yaşarken, birbirlerini öperken, sarılırken yan tarafta Kenan bu müziği bırakıyor. Bu bir veda, bu bir tebessüm ve kafasına sıkıyor.
Çok ya, inanılmaz bir sahneydi. O sahnede Leyla'nın olması, hele ki Leyla karakteri dizide çok çok erken ölüyordu zaten. Hani onu çağırıyor gibi bir metafor olması, ya inanılmaz etkilendim. Gerçekten çok ağladım ben Dudaktan Kalbe'nin finalinde ama kitabı okurken oldum ve bitti kitap. Çünkü ben şey zannettim, kitabın sonunda da Kenan herhalde kendini öldürüyor diye düşündüm. Hani tamam, Cemil'in Vedat olduğunu anladım ama Kenan hani demek ki onlar evlenince kendini mi öldürüyor acaba diye düşündüm. Ama gerçekten hani ben bunu 3 yapım için de söylüyorum. Bakın Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü, Dudaktan Kalbe. Üçünün de final sahnesi kitaptaki final sahnelerinden çok daha vurucuydu. Çünkü bu bir diziydi ve yani örnek veriyorum işte 70 bölüm, 150 bölüm, tekrar 70 bölüm, insanlar bir bağ kurduğu için karakterlerle hani hem Bihter'in ölümü, hem işte Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey'in ölümü, hem de Kenan'ın ölümü beni bu üçü de inanılmaz sarstı. Aslında genel anlamda baktığımızda kitapta anlatılmak istenen şeyi dizi hani o güne uyarlayarak çok güzel bir dille anlatmıştı. Bence şu an hani bugün günümüzde uyarlanacak olsa bambaşka bir hikaye izleriz. Hani Lamia mesela oyuncu olmaz da <laughs> fenomen olur mesela, influencer falan olur herhalde. Çünkü hani zaman şu an böyle, hani o zaman öyleymiş. Kitap yazıldığında da öyleymiş. Hani bambaşka zamanlar. O yüzden uyarlamalarda ben artık böyle kitaba bağlı kalma aramayacağıma karar verdim. Dudaktan Kalbe ile ilgili fikirlerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Siz diziyle ve kitapla ilgili ne düşünüyordunuz? Siz Lamia'nın kimin olmasını istiyordunuz? Bence %90 herkes Cemil diyecek buna ama <laughs> yine de belki Kenancılar vardır. Ya da işte Kenan'ın sonu öyle olmasaydı, böyle olsaydı dediğiniz bir durum var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.